Adana'nın ilk kadın şoförüyüm bu arada. 5 aydır işte bunu icra ediyorum. Görevimi layığıyla yapmaya çalışıyorum. Ben küçükken zaten kuzenim benim itfaiye eriydi. Onun sayesinde böyle itfaiye arabalarına falan ilgim vardı zaten. Gezmeye falan geliyordum böyle kırmızı kırmızı ışıklar, arabalar. Büyük arabaları seviyordum açıkçası. <laughs> Kesinlikle kadınların yapamayacağı bir meslek olduğunu düşünmüyorum. Yani bir sonraki alımlarda kadınlara daha fazla yer verilecek, bundan da eminim. O yüzden kadın sayısının artmasını istiyorum itfaiyede. Çünkü çok az kadınız şu an. Daha fazla kadınlarla iç içe çalışmak isterim. Herkes hayali ise yapabileceğini düşünsün.